Kayıt.
Herkese merhabalar, mutlu günler. Biliyorsunuz özellikle turizmle ilgili sorularınızı cevaplamaya özen gösteriyorum. E, birçok alanda çalışmamız var. Hem otel seçimi, hem seyahat acentası kurulumu, hibe teşvikler bölümü, reklam tanıtım ve projelendirme bölümü. Bununla ilgili yaklaşık on senedir hizmet sağlıyoruz. Bugün özellikle genel anlamda otelcilikten bahsetmek isteyeceğim. Çünkü bizi birçok otelciliğe yeni girmek isteyen yatırımcı arıyor ve farklı soruları oluyor. Bunu lütfen dört adımda planlayın. Birincisi yerin seçimi. İmarlı yerinizin gayet fizibilite anlamında doğurgan olması ve oraya otel yapılmadığı zaman, konut veya bir ticari mesken yapıldığı zaman getireceği gelirle otel yapılacağı zaman getireceği gelirin planlanması önemli. Bununla ilgili özellikle ilk lokasyon çalışmasına dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci konumuz projelendirme ve otelin konsepti. Kuracak olduğunuz otelin oda sayısına ve bulunduğu bölüme göre konseptini, marka otel mi olacak, lokal marka mı olacak, kendi markanızı mı yaratacaksınız, bunları planlamamız gerekiyor. Üçüncüsü, tam bu ikinci aşama yapılırken, planlama süreci yapılırken resmi kurumlardan alabileceğiniz teşvikler. Yani kırsal bir bölgedeyseniz kırsal kalkınma destekleri, turizm yatırım teşvik belgesi, turizm işletme belgesi, e, belediye ve bakanlıktaki ruhsat e, bölümleri işin e, yoğun kısmı. Sonuncusu da ekipleşme ve yönetim. E, burada da e, otel açılmadan önceki ekibinizin hazır olması, çünkü ilk özellikle ilk altı ay istediğiniz dolulukları elde edemeyeceksiniz. Bundan kaynaklı da sağlam bir ekibiniz ve sağlam bir satış kadronuz olursa biraz daha doluluğu arttırmak için agresif oynamanızda fayda var. E, işte bu dört maddede otel aslında oluşuyor. Çok kısa anlattım ama bu yolculuk tabii ki bazen bir sene sürüyor. Bazen inşaat maliyeti ve süreçlere göre iki sene sürüyor. Ama genel anlamda dört bacakta bir oteli açıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla ve farklı sorularınız varsa memnuniyetle cevaplarım. Çok teşekkürler.